İnlerken bazı Müslüman ülkelerde keyif çatmaktan geri durmuyorlar. Bir şu millet ve o ülkelerdeki ayağa kalkan milleti Allah muzaffer eylesin. Yahudilere, Hristiyanlara galip eylesin. Onları yerle yeksan eylesin. En mukaddesat, en mukaddes olan varlıklarımızı tahrip ediyorlar. Ondan ziyade Allah'ın yeryüzünde halifesi olan müminleri katlediyorlar. Halbuki bizim ecdadımız havada uçan bir kuşun tedavisini yapmak için vakıflar kurmuş. Evlenemeyen gençlere çeyiz almak için vakıflar kurmuş. Dullar, yetimler, öksüzler için vakıflar kurmuş.